Sayın seyirciler, İstanbul barajlarında doluluk oranı kritik seviyede. Beklenen yağışın gelmemesiyle metrelerce çekilen su yalnızca insanları değil, ekolojik dengeyi de tehdit ediyor. Barajlarda balıklar susuz kaldı. İç acıtan görüntü sonrası harekete geçildi. Hemen e, Süleyman Kaçmaz'a döneceğiz. Ayrıntılarıyla paylaşacak.
Fatih Çimen, Ömerli Barajı ile başlayalım. Sayılarla başlamak istiyorum. beş Ocak iki bin on dokuz tarihi itibariyle doluluk oranı yüzde seksen altı idi ve beş Ocak iki bin yirmi yılında, yani geçtiğimiz yılda bu rakam yüzde kırk birlere düştü. Diyorduk ta ki bugünlere gelene kadar, zira beş Ocak itibariyle iki bin yirmi bir itibariyle, yani bugün itibariyle o oran yüzde on altıya kadar gerilemiş durumda. Zira e, kritik seviye yüzde yirmi diyebiliyoruz. yüzde on altıya kadar e, düşmüş durumda Ömerli Barajı'ndaki durum. İşte bu noktada suyun çekilmesiyle beraber de hemen yan tarafımızda bulunan o küçük kuyuda da balıklar vardı ve Pendik Belediyesi ile e, Ömerli Barajı gönüllülerinin önemli bir çalışmasıyla o balıklar hayat buldu, adeta can buldu diyebiliriz. Konunun detaylarını soracağız. Barajdaki son durumu alacağız. Pendik Belediyesi Başkanı Ahmet Cin bizlerle birlikte olacak. Efendim hoş geldiniz yayınımıza diyelim.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
E, barajdaki son durum hakkında neler söylersiniz? Hafta sonu çok güzel bir etkinlik vardı, bir faaliyet vardı burada.
Evet, öncelikle teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Maalesef bu yıl çok ciddi bir kuraklıkla karşı karşıyayız. Bu kuraklıktan dolayı baraj sularının çekildiğini ve bu çekilmenin sonucunda da bazı birikimler, su birikintilerini ve göletlerin oluştuğunu gördük. Maalesef ölümlerle de karşı karşıya kalma durumunda kaldık. Bizim burada Ömerli Barajı gönüllülerimiz var. Bu pazar günü bir çalışma esnasında bu balıkların öldüğünü görünce bizim yetkili birimlerimizi arıyorlar. Biz de hızlı bir şekilde arkadaşlarımızı buraya yönlendirdik ve bir de onlarca balık çeşidini ve binlerce balığı ölümden kurtararak tekrar sulara koymak suretiyle onların yaşamlarına yaşam katmış olduk.
Evet. Başkanım, şu anda durduğumuz alan aslında suyla kaplıydı değil mi? Evet. Şöyle arkanızda bulunan alanda.
Evet, maalesef tabii Ömerli Barajı e, burası e, İstanbul'un su ihtiyacını karşılayan çok önemli bir baraj. E, normal zamanlarda iki yüz otuz beş milyon metreküplük bir e, şeyi var, kapasitesi var ama verimlilik açısından baktığımız zaman iki yüz yirmi milyon metreküplük bir e, su ihtiyacını rahatlıkla kapasite olarak doldurabiliyor. Burada gördüğümüz bu yarlara kadar, ağaçların olduğu yere kadar bu suların dolu olduğunu gör, biliyoruz. Ama maalesef şu anda e, bu noktadayız. Sabahleyin şu eğer görülürse ağacın oraya kadardı. Sabahleyin bir yağmur yağmasından dolayı hafif bir yine doluluk oranı e, söz konusu oldu. Hakikaten e, şu anda ciddi bir sıkıntıyla karşı karşıya olduğumuzu ve bununla ilgili e, yetkililerimizin ve bizlerin de e, tedbir alması gerektiğini buradan ifade etmekte fayda var.
Evet.
İstanbul'daki içme suyu kaynaklarına baktığımız zaman yüzde sekseninden fazlasının aslında boş durumda olduğunu söyleyebiliriz. An itibariyle, bugün itibariyle İstanbul genelinde barajların doluluk oranı yüzde on dokuz virgül altmış ikiye gerilemiş durumda. Bu her geçen günde artıyor başkanım. Bir mesajınız var mıdır buradan vatandaş?
Yani e, şu anda sizin de ifade ettiğiniz gibi geçen e, iki bin yirmi senesinin Ocak ayında yüzde kırk iki civarında bir doluluk oranı vardı. Maalesef şu anda yüzde on altıları bulmuş vaziyette. E, bununla ilgili tabii e, yetkililerin buna mazeret üretmekten ziyade çözüm bulması ile ilgili bir önerilerin olması lazım. Biz de bununla ilgili bir ilçe belediyeleri olarak bazı e, tedbirler almaya çalışıyoruz. Mesela sokakları yıkadığımız bir yüzlerce sokaklarımız, caddelerimiz var. Bu caddelerimizi yıkamasını biraz azalttık. E, işte park bahçelerinin sulanması ile ilgili süreç başlıyor. Şimdi onunla ilgili bazı tedbirler alınması lazım. Vatandaşlarımızın özellikle su tasarrufu ile ilgili ciddi bir katkısının olması gerekiyor. Çünkü e, uzun yıllardan beri e, su ile ilgili bir sıkıntımız yaşanmıyordu ama maalesef bundan sonra su sorunuyla karşı karşıya kalacağımız gibi gözüküyor. Dolayısıyla vatandaşlarımız bu konuda çok ciddi manada bilinçlenip ona göre tedbir alması gerekiyor. Biz de bununla ilgili hem billboardlarımızda, billboard, e, tanıtım materyallerimizde su tasarrufu ile ilgili ilanlarımızı, duyurularımızı yapıyoruz. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Dediğimiz gibi biz çözüm üretmemiz lazım.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Pendik Belediye Başkanı Ahmet Cin bizlerle birlikteydi. Sonbahar ve kış aylarındaki yağışsız geçen bu dönem sonrasında barajlardaki doluluk oranı da her geçen gün azalıyor. Bizler de buradan vatandaşlarımıza seslenelim. Biraz da olsa suyumuzu tasarruflu kullanmaya özen gösterelim diyelim. Sözü Ömerli Barajı'ndan merkeze bırakalım. Fatih Çimen.